Öyle mi düşünüyorsun bebe? Hey, yetenek var bende. Hey. Hey, yetenek var bende, öyle mi düşünüyorsun bebe? Sırrımdan hem sana ne, sana ne, dinlemezsen dinleme şarkılarımı, bana ne, bana ne. Herkesi geçerim tek tek, ağladın sen tek tek. Günlerden bir gün bir yerde bebek varmış. Her gün durmadan ağlarmış ama bu şarkıya bayılmış. Hey, yetenek var bende, öyle mi düşünüyorsun sen bebe? Sırrımdan hem sana ne, sana ne, dinlemezsen dinleme şarkılarımı, bana ne, bana ne. Çalışma azim, her şey var bende. Yetenek dahil, her şey var bende. Bu şarkının sözleri yazılacak eline ve her yere. Elim kaliteye çarptı diyorum bazenleri. Bu şarkı da aynen onun gibi. Ha ha hey, yetenek var bende, öyle mi düşünüyorsun sen bebe? Sırrımdan hem sana ne, sana ne, dinlemezsen dinleme şarkılarımı, bana ne, bana ne. Herkesler bunları nasıl yaptı, ben de dedim onlara bunlar meslek sırrı. Her boka kötü diyen milletsiniz, yanlış mı? Hey, yetenek var bende, öyle mi düşünüyorsun sen bebe? Sırrımdan hep sana ne, sana ne, dinlemezsen dinleme şarkılarımı, bana ne, bana ne. Hey, yetenek var bende, öyle mi düşünüyorsun bebe? Hem sırrımdan sana ne, sana ne, dinlemezsen dinleme şarkılarımı, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne. Bana ne. Bana ne.